Hepinize merhaba, bugün Jennie'nin açtığı YouTube kanalı hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce daha fazla K-pop haberleri için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinizin de bildiği gibi BLACKPINK üyelerinden YouTube kanalı olan sadece LİSA vardı ama geçtiğimiz günlerde Jennie kanal açtı ve bugün ilk videosunu paylaştı. Kanalın Jennie'ye ait olduğu öğrenildi. Biraz daha detaylara inersek Jennie on üç Ocak iki bin yirmi bir'de YouTube kanalı açtı ve bugün paylaştığı ilk videosunun başlığını Jennie'den Merhaba Dünya koydu. İlk videosunu Türkiye saati ile saat altıda yayınlamış ve gün geçtikçe izlenme ve abone sayısı artıyor. İnşallah böyle devam eder. Ayrıca JİSOO ve ROSE de inşallah kanal açar. Evet, videom bu kadardı. Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.